Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Migros'tan aldığım bu eğlence paketini açacağız. 3 dergi hediyeleriyle birlikte. Keşfeden eğlence paketi. Her yaştan çocuklar için. Bilmece bulmaca oyunu. Arkadaşlar ben hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Arkadaşlar çok güzel dergiler var. 3 tane dergi diyoruz. Evet, Kukuli velen. Kukuli şeyi bu. Çılgın mutfak. Kukuli şeyi var. Bir de bu neymiş? Boya ve öğren var. Arkadaşlar şimdi hepsini açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir tanesini açtım. Böyle güzel ülkemizi kart postası böyle bir şey yazıyor. Sonra arkadaşlar arkasında diyor ki Cumhuriyetimizi tanıyalım, boyayalım. Burada çıkartmalarımız var. Türk bayraklı bir sürü 100. yıl veren. Çok güzel, süper. Burada arkadaşlar bunu çıkartıp bir şey yapıyoruz. Roket yapıyoruz. Süper roket paketi. Süper roketi yapmaya hazır mısın diyor. Burada öğren. Kesip de böyle. Bunu yarın sabah 12'de döneceğimiz zaman yanıma makas İstanbul'da birlikte yaparken çekerim. Dergi var arkadaşlar. Böyle. Dergi diyordu. Böyle kocaman bir Cumhuriyet yazan şey var. Çok güzel. Şöyle katlayalım. Koyalım. Arkadaşlar burada dergisi var. Böyle yazılar yazıyor. Hem boyuyoruz veren. Bunları arkadaşlar birlikte yaparız. Hangisinden başlayayım? Onları. Bu cumhuriyeti yapmam için abone olun. Kukuli yapmam için like atın. Çılgın mutfak yapmak için de yorum atın. Yorum tabi açıksa. Yorum açık değilse şey yapın. Paylaşın. Çocuklar için tarif dergisi. Şimdi kukuliyi açıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, böyle deniz gözlüğü falan. Kukuli ile İngilizce öğrenirim. Yaz mevsimi. Deniz gözlüğü. Rift Swing Mask. Böyle kartları var. Sonra böyle dinozorlu dinozorlu yapboz çıkartmaları var. Bir sürü yapboz herhalde bu. Hem çıkartma. Evet, çıkartma. Arkadaşlar boyama var. Kocaman bir boyama. Arkadaşlar.